Söz mü?
Söz.
Diğeri ölürse diğeri de peşinden ölecek. Söz mü?
Söz ulan söz.
Oğlum Bilal.
Ne oldu lan?
Oğlum benim sevgiliye doğum günü sürprizi yapacak.
E senin aklın, onu nasıl unuturuz biz ya?
Ya oğlum ne yapayım?
Kardeşimin intikamını almayacağımı mı zannettiniz lan? <laughs> Elimden kurtuluşunuz yok oğlum.
Bilal üç dediğim zaman. Üç! Bilal sen sağdan ben soldan.
Kaçmayın lan. Bu sana yeter.
Bilal.
Ölümü senin elinden olacak be kardeşim.
Lan Bilal kalk, beni kardeş katili yapma lan. Diğeri ölürse diğeri de peşinden ölecek. Söz mü?
Söz ulan söz.
Abi babam kurtulur mu?
İnşallah kurtulacak be Osman. Sabahtan beri hastanedeyiz oğlum. Dua ediyor herkes zaten.
Abi bu kaçıncı kalp krizi ama yani.
Sen burada bekle, ben bir babama bakıp geleyim, tamam mı?
Tamam.
Bu adamın babası da her gün kalp krizi geçiriyor ya.
Oğlum öyle deme adama, ayıptır ya.
Sen abi adamın babası şans eseri yaşıyor zaten.
Ne karaktersiz adammışsın sen.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Ah! Gel lan buraya.
Osman koş baba.
Babam. Abi babam öldü mü abi?
Babamı kaybettik. Bari sen gitme Osman.
Baba.
Osman.
Baba.
Gitme. Osman. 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 Osman.
Abi en kısa zamanda getireceğim ilaç paralarını.
İyileşeceğim inşallah Melih'im.
Beyler abim çok hasta. Tedavi için para lazım.
Oğlum bir haftada bir para istiyorsun kolpa ya.
Yok kardeşim bize yok. Hadi bak hadi, ses çıkmıyor bak, ses çıkmıyor.
Hadi lan başka kapıya.
Oğlum beyler haberiniz var mı lan?
Oğlum Osman bir sakin ol lan.
Lan ne oldu?
Oğlum çocuğun abisi gerçekten çok hastaymış lan.
Lan o kadar dalga geçin çocuk.
Oğlum çocuğu yanımızdan kovdun lan.
Oğlum hepimiz geçtik dalgayı, yürüyün lan.
Oğlum Melih orada lan, Melih orada.
Oğlum Melih kanka kusura bakma. Ne kadar ihtiyacın varsa.
Kardeşim gerek kalmadı ya.
Kardeşim daha dün istedin. Al bugün verelim.
Ama ben dün istemiştim. Artık çok geç. Tamam. Duyuyorsunuz mu? Abim öldü zaten.
Osman Kalyoncu Snop, emret komutanım.
Artık askeriz Allah'ın izniyle.
Vay kardeşlerim benim. Çakı gibi asker olmuşlar be. Vatan size emanet.
Abi vatan bize, ailemiz de size emanet. Çok seviyorum biliyor musun? Askerden sonra istiyorum kızı babasından.
Kardeşim hayırlısıyla bir gelelim. Efsane bir düğün yapacağız sana.
Aşkım, şafağım elli kaldı. Evleniyor muyuz sonunda?
Ne oluyor lan? Korkutma beni.
Osman koş! Oğlum Tugay'a saldırı düzenlendi. Ekipmanların nerede Osman? Ekipmanların. Osman koş Osman! Osman dur! Osman yapma kardeşim, daha düğünün var Osman.
Sen oğlunu geri dönmez say annem.
Osman!
Belki vatan sağ olur.
Olursa olsun her zaman yanındayım kardeşim.
Ben de senin her zaman yanındayım abicim.
Lan Yiğit çocuğa bak lan. <laughs>
Abi ben inebilir miyim ya? Ben kendim yürürüm.
Lan sakat. Bir daha mahalleden geçme lan.
Seviyemizi düşürüyorsunuz oğlum.
Doğru konuş ya. Sakat hangisi?
Sen karışma ya. Sakat değil mi adam?
Rahatsızlığı var görmüyor musun? Ne adama sakat deyip psikolojisini bozuyorsun?
Sen karışma lan. Sana mı soracağım ne söyleyeceğimi?
Bak birader, lafını bil de konuş. Abi sen sus.
Bilmezsem ne olur lan?
Lanlı manlı konuşma lan abi.
Gönder lan şunları.
Abi gidelim ne olur ya.
Ya bırak ya. Teksas mı lan burası? Ben bu çocuğun neyi oluyorum biliyor musun?
Ne oluyor?
Artık burada sakat varsa o da sensin.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Çiçeklerin yarısı yok. Hepsini sen mi çalıyorsun yoksa?
Abi yok, yemin ediyorum ben çalmıyorum.
Yüzüme bak lan yüzüme.
Melih, sakın yanlış bir şey yapma.
Çok canım yanıyor be abi.
Melih, oğlum sen yüksekten korkarsın. Gel lan buraya. Yapma lan yanlış bir şey.
Sevdiğim kız restoranda yemek yemek istedi. Ben ona köfte ekmek alabildim mi abi?
Melih, oğlum gel lan. Hallederiz, gel lan.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim. Bin
Patron, bu araba hazır.
Aferin Osman, kısa sürede işi kaptın kardeşim.
Sağ ol usta.
Usta, iki dakika şu arabaya baksana ya.
Abicim hoş geldin, hemen ilgileniyorum. Abi bunun klima hortumu patlamış.
Oğlum adama bak lan. Bir hortuma beş yüz lira fiyat çekti. Hayırdır lan?
Aslan parçası, gel bakayım bir sen, gel gel.
Oğlum Baki, tam bir hafta sonra anama kavuşacağım lan.
Sen anana, ben de sevdiğime kavuşacağım kardeşim.
Eğer kardeşim bana bir şey olursa anam sana emanet.
Benim de sevdiğim sana emanet.
Kardeşim benim, anam benden mektup bekler. Ben ona bir mektup yazıp hemen geliyorum yanına. Kendine iyi bak. Canım anam, seni çok seviyorum. Eğer beni merak ediyorsan ben de çok iyiyim. Bir hafta sonra yanındayım. Seni çok seviyorum anacığım.
Lan Melih, bölüğe saldırıyorlar lan. Kaç oğlum, bizi bekleyenler var.
Hangi Türk savaş meydanından kaçar lan? Kardeşim, <laughs> anam sana emanet. Baki!
Oğlum yaşayacaksın lan. Oğlum annen seni bekliyor Melih. Oğlum gözü yaşlı anam bekliyor lan seni. Kalk lan ayağa.
Baki! Anama yazdığım mektup ona il- iletir misin kardeşim? Her gece oturup anneme babamın ne zaman eve geleceğini soracak değilim ya. Ona kimin ihtiyacı olur ki? Bana ilk basketimi nasıl atacağım göstermek için yanımda değildi. Ama öğrendim değil mi? Araba sürmeye, tıraş olmaya, nasıl kavga edileceğini onsuz öğrendim. on dört! Doğum günümü onsuz geçirdim. Bana bir kart dahi yollamadı. Canı cehenneme! Ona hiç ihtiyaç duymadım. Şimdi de duymuyorum. Melih, bak ne diyeceğim sana. O olmadan üniversiteye gireceğim. O olmadan iyi bir iş bulacağım ve bir sürü çocuk yapacağım. Ondan çok daha iyi bir baba olacağım. Ve o kadar eminim ki bunun için ona ihtiyacım olmayacak. Çünkü bana öğretebildiği tek şey çocuklarımı nasıl seveceğimdi. Beni nasıl istemez dostum?